Bu sene öyle ya da böyle 8. şampiyonluğumuzu alacağız. Ama benim şahsen içime sinen o 8 maçı da kazanarak şampiyon olmak.
Evet.
Ben böyle içime daha çok böyle istiyorum daha doğrusu.
Anladım.
Ha birileri işte ya bir şekilde şu anda tescile gitmeyelim, bunun entrikaları, bunun federasyon nezdinde federasyonun Trabzonspor'a bakışı, tutumu çok teferruatına girmeme gerek yok. Şike konusunda yaptıkları belli.
Evet.
O zamanki yöneticiler şu anda federasyonu yönetenlerdi.
Evet. Evet.
İstemezler yani şu an. Ama şu anda Galatasaray lider olsaydı tescil etmenin yollarını benden daha önce bilirlerdi. Ben hukuken biliyorum şu anda.
Evet.
Benden daha önce bilirler. Çünkü kendi statüleri. Lig bittiğinde birinci olana şampiyonluk ödülü verilir der statüde. Bu yılki statünün 11.
Evet.
maddesi ya 9 ya da 11. maddesidir. Takip ediyorsunuzdur siz de.
Evet.
Eğer lig devletimizin oynanarak, kazanarak kalan maçı da görüşüm bu. Buna taraftarım ama futbolcuların da işte Ankara güçlü bir futbolcu da korona çıkmış.
Evet.
Pozitif çıkmış.
Birçok futbolcu oynamam diyor.
Bu da işin bir kısmı. Bunu da iyi etüt etmek lazım. Ben size bir örnek vereyim. Başakşehir maçını izledim. Yani Başakşehir maçında Sörloth'un performansından ben Sörloth'un sanki o sırf bu korona yüzünden daha tedirgin, tutuk oynadığını ya da tedbirli oynadığını, güzel, daha doğru bir tanım.
Tedirgin ve tedbirli. Evet.
Tespit ettim, tahmin ediyorum yani.
Evet.
Çünkü o performanslar nasıl olacak onu da öngöremiyorsunuz.
Evet.
Değil mi?
Herkes temastan kaçınacak.
Dolayısıyla şahsen de oynanarak 8 maçı da alalım da şampiyon olalım, 8. şampiyonluğumuzu kutlayalım arzum olmakla beraber ligin başka bir alternatifi oynanaması durumunda tescilidir. Statü bunu söylüyor. Ligler bittiğinde, ligler bitiyor mu?
Evet.
Bitiyor. Çünkü fiili imkansızlık var. Devlet bir karar veriyor, bitiyor. Ligin bitmesidir bu da, hitama ermesidir.
Evet.
Siz ligi yok sayamazsınız. Öyle o tür şeylere boş laflar onlar. Yani öyle şeylere girmesinler.
Kesinlikle lig yok sayılmaz, değil mi?
Evet. Bir şey daha söyleyeyim size. Şimdi Galatasaray'ın teknik direktörü Fatih Terim o son maçtan önceki açıklamaları filan. O zaman vaka sayısı ve ölü sayısı kaçtı Türkiye'de? Hiçti, değil mi?
Hiç. Evet.
Ha, bir miydi? Peki şimdi vaka sayısı ve ölü sayısı bu durumdayken nerede Fatih Terim?
Evet. Sesi çıkmıyor.
Nerede Fatih Terim? Sesi çıkmıyor. Ha?
Birileri susturdu veya onun da işine geliyor.
Hayır, işine geliyor efendim. Susturdu değil, işine geliyor.
Evet.
O zaman da işine öyle geldiği için o açıklamaları yapıyordu.
Evet.
Yani futbolun içerisinde dönenler belli yani. Ama dediğim gibi diğer ve en kuvvetli olan şık oynanamaması durumunda ligin tescil edilmesi ve Trabzonspor'un şampiyon ilan edilmesidir. Fransa bunu yaptı.
Evet.
Hollanda yaptı. Pekala da yapılabilir.